Meryem, Allah'a adanan kız. Allah'ın bir bitki gibi yetiştirip mabede yerleştirdiği seçilmiş çiçek. Sen de yerini terk edersen kim dolduracak mabetteki yerini Meryem? Ganitin, Allah'a gönülden boyun eğiş örneğini kim gösterecek insanlara? Adanmışlığın, iffetin sembolü kim olacak? Kim Allah'ın hesapsız rızık verici olduğunu hatırlatacak dünyaya? Zekeriya kimden alacak ilhamını dualarında? İsa'lar nasıl gelecek Meryem? Yoksa yerin mi dar geldi Meryem? Allah'ın senin için seçtiği yeri mi beğenmedin? Rükû edenlerle beraber rükû etmeyi az görüp başka görevler mi edinmek istedin? Yoksa Zekeriya'nın hizmetkarlığını mı kabullenmedin? Allah'ın katından gelen rızıkları beğenmeyip rızık endişesine mi düştün? Rabbinin sana verdiği imkanları küçümseyip imkan arayışlarına mı giriştin? Yoksa İsa istemiyor musun Meryem? Teslimiyetini, samimiyetini mi kaybettin? Oysa Allah'ın senin için seçtiği yer sana dar gelmemeliydi. Sana yakin, ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet etmeyi sürdürmeli, emrolunduğun gibi dosdoğru olmalıydın. Zekeriyalar hizmetine verilmişken, hizmet alanın belirlenmişken, başka hizmetkarlar veya görev alanları aramamalıydın. Rızık endişen hiç olmamalıydı Meryem. Senin ona ibadetlerin karşılığında hem dünyada hem ahirette Rabbinin seni rızıklandıracağını unutmamalıydın. Bulunduğun yerde olduğu kadar imkanlarını kullanmalıydın Meryem. Başka uzak arayışlara girmemeliydin. Bildiğini yaşadığın takdirde Allah bilmediğini öğretecekti sana, imkanlar verecekti. Sınırları aşmamalı, Allah'ın sana yüklemediği yükleri taşımaya kalkmamalıydın Meryem. Allah'ın seni koyduğu yerde olmalıydın. Allah'tan emir alıncaya kadar mabedini, yerini terk etmemeliydin. Sabretmeliydin, gönülden itaate devam etmeliydin. Hiçbir beklentin olmadan İsa'yı uzakta aramamalıydın Meryem. Eğer sen gerçek bir Meryem olmayı başarabilseydin, zamanı geldiğinde hiç beklemediğin bir anda İsa'yı buluverecektin yanında.